Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara, iki lider Beyaz Saray'da bir araya geldi. 79 yıl sonra bir ilk yaşandı. Bir Suriye Cumhurbaşkanı Beyaz Saray'da ABD Başkanı tarafından misafir edildi.
İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Suriye ile Amerika Birleşik Devletleri karşı cepheye geçtiler. Suriye özellikle 1950'lerden itibaren artan bir şekilde Sovyetler Birliği ile yoğun ve yakın ilişki ağına girdi ve Sovyetlerin en yakın Arap müttefiki haline dönüştü ve Washington'ın müttefiki olan İsrail'le de 4 kez savaştı. Amerika'nın bölgesel politikalarına her seferinde karşı çıkan bir Suriye gördük. Beyaz Saray'la Şam yönetimleri arasında bir ilişki kurmak neredeyse düşman bloktan bir lideri meşrulaştırmak anlamına geliyordu. Dolayısıyla herhangi bir ilişki kurulmadı. Yine 1967 ve 1973 savaşlarındaki İsrail faktörünün de bu iki ülke arasındaki ilişkilerin kopuk olduğunu veya kopmasına sebep olduğunu söylemek mümkün. Amerika Birleşik Devletleri Golan'ı işgal eden bir İsrail'i desteklediği için Suriye'nin de Amerika Birleşik Devletleri ile yakın ve yoğun ilişkiler kurmasına engel oldu. 1970'lerden itibaren Suriye'de Baas rejimi Hafız Esad yönetimini doğurdu. Dolayısıyla Hafız Esad döneminde Suriye özellikle Lübnan iç savaşında İran'la ve Sovyetler Birliği ile beraber hareket ediyor. Hizbullah'ı destekliyor ve 1980'lerden itibaren de Suriye Amerika Birleşik Devletleri'nin kara listesine girdi. Her iki ülke o tarihten itibaren kapılarını kapattılar. Bir daha birbirleriyle görüşmediler. 2011 yılına geldiğimizde Suriye'de iç savaş patlayınca Amerika Birleşik Devletleri işte o geçmişteki düşmanlıkları tekrar hatırladı ve Suriye yönetimine karşı, Esad rejimine karşı yaptırımlar uygulamaya başladı. Nihai noktada artık Baas rejimi ortada değil, Esad rejimi de çökmüş durumda. Dolayısıyla Suriye'de artık yeni bir dönem, yeni bir rejim var. O da Ahmed El Şara'nın başındaki yönetim. Ahmed El Şara'nın artık eski dönemin tamamen sona erdiğini gösterilmesi bağlamında Beyaz Saray'a davet edilmiş bulundu.
Well, we're going to meet, and I think he's doing a very good job. It's a tough neighborhood, and he's a tough guy. But I got along with him very well, and a lot of progress has been made with Syria. That's a tough one, but a lot of progress has been made. You know, we took the sanctions off at the request of Turkey, at the request of actually Israel.
Trump görüşmeden birkaç gün önce böyle konuşmuştu Şara hakkında. Şara da Beyaz Saray'a girerken ajandasında Suriye üzerindeki ABD yaptırımlarının kaldırılması, ülkenin yeniden inşa süreci, yabancı yatırım ve ekonomik işbirliği fırsatları konuları vardı.
Görüşme devam ederken ABD Hazine Bakanlığı Esed rejimini cezalandırmak amacıyla Suriye'ye uygulanan Sezar yaptırımlarının 180 günlüğüne askıya alındığını açıkladı. Açıklamada Rusya ve İran'la ilgili işlemlerin yanı sıra bu ülke menşeli mal, teknoloji, yazılım, fon, finansman veya hizmetlerin transferlerinin bu muafiyetlerden hariç tutulduğu kaydedildi.
Yeah, you can expect some announcements on Syria. We want to see Syria become a country that's very successful, and I think this leader can do it. I really do. I think this leader can do it. And people said he's had a rough past. We've all had rough pasts. But he has had a rough past, and I think, frankly, if you didn't have a rough past, you wouldn't have a chance.
Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, özellikle Trump, Doğu dünyasıyla, özellikle Orta Doğu'yla ilişkiye girdiklerinde biraz oryantalizmin etkisi altında kalıyorlar ve sembollerle ilişkileri süslemeyi, taçlandırmayı veya sembollerle beraber ilişki kurmayı tercih ediyorlar. Trump ile Şara arasındaki görüşmelerde yine sembollerle dolu. Trump normal şartlar altında Beyaz Saray'a davet ettiği yöneticilerle, devlet başkanlarıyla görüşürken baş başa fotoğraf veriyor. İşte her iki ülkenin de bayraklarının önünde fotoğraf veriliyor. Ve yine her iki ülke de normalde Oval Ofis'te ağırlanıyor ama mesela Şara ile yaptığı görüşme Şara'nın Beyaz Saray'ın ana kapısından değil de arka kapısından alındığını görüyoruz. Şara Trump'ın karşısına oturtuldu. Diğer Amerikalı yetkililerle beraber bu fotoğraflar dünyaya servis edildi. Suriye'nin yeni yönetimine evet seni tanıyoruz, seni bir devlet başkanı olarak tanımlıyoruz. Bundan sonra ilişkilerimiz iki devlet, egemen devlet arasında olacak şekilde gelişecek. Ancak hemen heveslenme, tam anlamıyla senin yapman gereken ödevler var. Biraz böyle bir üstenci bakış açısı var. Nitekim işte Sezar yasasını da 180 gün, yani 6 ay askıya alıyoruz. Bu bağlamda Suriye'nin yeniden yapılanmasında ve Suriye'nin istikrara kavuşmasında Amerika'nın şartlı bir desteği var anlamında havuç ve sopa politikası perspektifinde bir anlam atfetmeye çalışıyorlar. Tabii Ahmed El Şara bu sembolleri fark etmiş midir? Bence fark etmiştir ama yeni bir dönemde, yani Suriye'ye önemli şeyler katmak için şimdilik kaydıyla sessiz kalıyor. Suriye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler artık meşrulaştı ve kolaylaştı. İki ülkenin de bundan sonra daha farklı bir denklem içerisine gireceğini görüyoruz. Suriye önemli bir takım kazanımlar elde etti. Nedir bu? Mesela ekonomik açıdan bir rahatlama elde etti. Yaptırımların kısmen askıya alınması önümüzdeki 6 ay içerisinde tamamen kaldırılması olasılığını güçlendiriyor. Yeni yönetim açısından Batı ile yeniden ilişki kurma imkanını da doğuruyor. Şara'nın özellikle Suriye iç politikasındaki meşruluğunu da çok önemli derecede arttırdığını da görmek lazım. YPG veya SDG olmak üzere Dürziler ya da Nusayrilerin de Suriye'nin devlet başkanının meşru bir başkan olarak başta Amerika olmak üzere Batı tarafından tanındığını da kabul etmek durumunda kalıyorlar. SDG ile olan ilişkilerde daha yapıcı ve entegrasyona yönelik istekte bulunmuş olabilir Amerika Birleşik Devletleri.
Terör örgütü Suriye Demokratik Güçlerinin Şam'a entegrasyonu ve terör devleti İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırıları da Şara'nın gündeminde olacaktı. Zira SDG, Suriye güçlerine yönelik saldırılar düzenleyerek entegrasyon konusunda sorunlar çıkarmaya devam ediyor. Terör devleti İsrail de Suriye'de kirli planlar peşinde. Şara Trump'la bu konuları görüşürken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Beyaz Saray'da ABD'li yetkililerle görüşüyordu. Daha sonra Hakan Fidan, Trump'la Şara'nın görüşmesine müdahil oldu.
Benim Beyaz Saray'daki varlığım Suriye Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Şara'nın ziyaretiyle aslında bir noktada denk gelmiş oldu. Onlar Sayın Trump ve ekibiyle buluşurlarken görüşmenin bir yerinde bizi de davet ettiler. Ben de orada yer aldım. Suriye ile ilgili Türkiye'nin genel görüşlerini, Amerika ile olan işbirliği fırsatlarını, Suriye'nin hani kalkınmasının, birliğinin, beraberliğinin, huzurunun, bölge güvenliği ile ilgili konuların konuşma imkanımız oldu. Daha sonra Beyaz Saray'da Marco Rubio, ben, Suriye Dışişleri Bakanı Witkoff ve Tom Barrack'ın olduğu bir uzun toplantı yaptık. Oraya daha sonra Sayın J.D. Vance de geldi toplantıya. Belli görüş alışverişlerinde bulunduk. Özellikle Suriye'nin güneyinde, kuzeyinde ve diğer yerlerdeki sorun alanları daha iyi nasıl yönetilebilir? Sezar yasası ile ilgili çalışmalar nasıl yapılabilir? Onlara detayıyla bakma imkanımız oldu. Görüşlerimizi, pozisyonlarımızı ortaya koyduk.
Trump özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmelerde işte Türkiye'nin Suriye'de çok büyük işler başardığını, işte neredeyse Türkiye'nin Suriye'yi fethettiğini, yani buna benzer cümleler kullanıyor. Biz Suriye'de Esad rejiminin devrilmesinde, Suriye'nin istikrarında, Suriye'nin kalkınmasında ve Suriye'nin Türkiye ile iyi ilişkiler geliştirmesinde her zaman Suriye'nin yanındayız. Suriye, Arap dünyasını da fazla telaşlandırmadan veya çok yüksek tonla konuşmadan Türkiye ile yakın ve yoğun ilişkiler içerisinde bulunduğunu da saklamıyor veya biz de bunu saklamıyoruz. Zaten aşikar görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede Türkiye ve Suriye ile yakın ilişkiler içerisine gireceği ve bunları geliştireceği de aşikar. Suriye-Amerika arasındaki ilişkilerin Türkiye'yi de iş içine alacak şekilde geniş bir perspektifte ele alındığı, yani yadsınamaz bir gerçeklik. Suriye'nin geleceğinde Türkiye'nin katkısı ve Türkiye'nin belirleyiciliği çok etkili olacak. Türkiye ve Suriye, özellikle Suriye'nin bütünlüğü bağlamında bölgede YPG'den oluşan bir terör Teröristan devleti tehlikesi ve DAEŞ tehlikesine karşı uzunca bir süre ortak hareket edecekler.
Şara, Suriye'yi yeniden inşa etmek için savaş döneminde ülkeyi yıkan güçlerle görüşmek ve işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Türkiye, Suriye'de yeniden sorun yaşanmaması adına elinden gelen desteği veriyor. Ankara-Şam hattındaki sıkı işbirliği ülkenin geleceği için önemli.